Evet, merhaba arkadaşlar. Evet, İnsanda üreme gelişme videosu çekiyorduk. Birinci, ikinci videomuzu çektik. Üçüncü videomuzda açıklayacağımız olay gelişme kısmı. İlk bir ve ikinci videomuzda insanda üremeyi anlattık. Dişi üreme sisteminin yapısını anlattık. Erkek üreme sisteminin yapısını anlattık. Artı döllenme dediğimiz olayı anlattık sizlere. Şimdi de döllenmiş yumurtanın gelişiminden bahsedeceğiz. Gelişme dediğimiz olay nedir arkadaşlar? Döllenmiş yumurtanın ergin bir birey oluşturana kadar geçirdiği evrelere biz gelişme diyeceğiz. O zaman burada nedir arkadaşlar? Ee, mitoz bölünmeler ile mitoz bölünme ile e, zigot gelişir. Zigottaki olay zigotun gelişmesini anlatıyoruz işin açıkçası. Mitoz bölünme dediğimiz olayları. Şurada anlatayım. Geçmiş dersteki olayı da özetleyeyim. Şurada bir yumurtamız var. yirmi iki artı X kromozomlu olan yumurtanın sperm tarafından döllenmesiyle zigot elde ederiz. iki N kromozomlu olan zigotun gelişmesini anlatıyoruz. Ee, öncelikle hep gelişmede mitoz bölünme dediğimiz bir olay gerçekleşir. Asla burada mayoz olmaz. Hep mitoz. Bir mitoz bölünme geçirdi. İki tane hücre oluştu. Buna iki blastomerli evre diyeceğiz. Blastomer. Demek ki mitoz sonucu oluşan her bir hücreye ne diyormuşuz arkadaşlar? Blastomer diyormuşuz. Sonrasında yine bir mitoz bölünme görülür. Daha sonra yine bir mitoz derken arkadaşlar çok sayıda mitoz bölünmenin peş peşe görüldüğü bu evreye biz segmentasyon diyeceğiz arkadaşlar. Segmentasyon diyeceğiz. Yani segmentasyonda ne oluyormuş? Hücre bölünmesi görülür. Hücre bölünmeleri. Kastettiğimizin mitoz olduğunu bir kez daha vurguluyorum arkadaşlar. Sonra segmentasyon sonucunda dut meyvesine benzeyen bir yapı elde ettik. Biz buna da morula adını vereceğiz. Morula, e, dut benzeri evre anlamına gelir. Segmentasyon evresi, morula evresi. Şu arada bir evremiz var. Buna da blastula adını vereceğiz arkadaşlar. Blastula evresi. Bu evrede şu içerideki boşluğa biz blastosol diyeceğiz. Blastosol. Boşluk anlamına gelir. E, şu oradaki ilk yapıya da ilk ağız anlamına gelen blastopor ismini kullanacağız. Çok da önemli kavramlar değil aslında arkadaşlar. Embriyo ileride gelişirken buradan ağız ya da e, karın boşluğu gibi yapılar gelişecek. Daha sonra üçüncü bir embriyonik tabakaya geçtik. Evet, bu üçüncü e, ya da bir, iki, üç, dördüncü embriyonik tabakamız oluyor. Buna biz gastrula diyoruz. üç embriyonik tabakanın geliştiği evredir bu. E, gastrula, gastrula evresi. Gastrula evresinde üç embriyonik tabaka gelişiyor. Kastettiğim bu üç tabaka nedir? En dışta şurada ektoderm gelişir arkadaşlar. Ektoderm gelişir. Onun altında e, şurada mezoderm gelişecek. Mezoderm orta tabaka anlamına gelir ve en iç kısımda da endoderm gelişir. Endoderm gelişir arkadaşlar. Ve bu üç embriyonik tabakanın olduğu yerde neler oluyor hocam, neler? Burada farklılaşma dediğimiz olay gerçekleşir. Farklılaşma.
üç embriyonik tabaka oluşur. üç tabaka gelişir. Gelişir. Bu farklılaşma, yani artık her organ yapacağı görevi üstlenmeye başlayacak. Bunun devamında farklılaşma devam edecek arkadaşlar. Ee, şu bölgeyi kastederek burada öncelikle histogenez, histogenez yani doku oluşumu oluyor. Histogenez görülüyor. Doku oluşumu, doku oluşumu. Onun devamında ne oluyor yine? Organogenez dediğimiz organlar oluşumu görülecek. Organogenez, organ oluşumu olur. Organ oluşumu. Ve neticede de sevgili arkadaşlar tüm bu olaylar gerçekleşince e, burada embriyo dediğimiz yapıdan ergin bir birey gerçekleşiyor. Kabaca gelişme dediğimiz olay bu şekilde sevgili arkadaşlar. Burada neler oluyor bir kez daha söyleyeyim, tekrar edeyim bu arada. E, bu gördüğümüz yerde döllenmiş yumurta zigot, döllenmiş yumurta zigot peş peşe mitoz bölünmeler geçirdi. Buraya segmentasyon dedik. Sonrasında iki, dört blastomerle evre oldu. Dut meyvesine benzedi. Buna morula diyoruz. Moruladan sonra neler oluyor? Hücre göçü dediğimiz bir olay var burada. Hücre göçü. Merkezdeki hücreler etrafa doğru göçerek ortada bir boşluk oluşturuyor arkadaşlar. Kastettiğimiz hücre göçü bu. Burada hücre bölünmeler var. Moruladan sonra ise hücre göçü var. Ve gastrula evresinde ne oluyor? Farklılaşma oluyor arkadaşlar. En önemli mevzu. Peki hiç düşündünüz mü? Şuradaki vatandaşın tırnağındaki hücrelerle kaşındaki, gözündeki hücrelerin hepsinin genetik yapısı aynı mıdır? Aynıdır. E peki nasıl oluyor da e, tek bir hücreden gelişti zaten. Aynı olmaması imkansız gözüküyor. Bak mitozla ürediği için, geliştiği için tüm hücreler aynı genetik yapıda. Ama çok enteresan değil mi? Nasıl oluyor da aynı genetik yapıdaki hücrelerin bir kısmı görmeyi sağlıyor gözde, bir kısmı dilde tad almayı sağlıyor. İşte burada çok önemli bir mevzu belirteceğim arkadaşlar. Aktif gen teorisi diye bir olay var. Aktif gen teorisi. Teorisi. Vücudumuzdaki tüm hücrelerin genetik yapısı aynı olmasına rağmen farklı görevler üstlenir. Farklı görevler. Bunun sebebi de şudur. Mesela gözümüzde görme geni aktifken diğer genler pasif olur. Dilimizde tad alma geni aktifken diğerleri pasif olur. Yoksa gözümüzdeki genlerde, dilimizdeki genlerinde, e, hücrelerinde genetik yapısı aynıdır. O zaman şöyle yazıyorum arkadaşlar. Vücudumuzdaki, vücudumuzdaki tüm hücreler, tüm hücreler aynı genetik yapıdadır. Aynı genetik yapıdadır. Dadır. Fakat fakat her organda organda ilgili genler ilgili genler aktiftir. Genler aktiftir. Ne demek? Mesela mesela gözde görme geni aktif, görme geni aktif.
Tir. Dilde dilde tad alma alma geni aktiftir. Yani kısaca gözümüzdeki gözümüzdeki hücrenin genetik yapısıyla dilimizdeki hücrenin genetik yapısı aynı fakat aktif genleri farklı. Bu da farklı farklı görevler üstlenmesini sağlıyor. Bu aktif gen teorisini unutmayalım arkadaşlar. Şuraya bir önemli important'ın iyisini yaptık. Unutmayalım. Bunu çeviriyorum şimdi. Ha, bu arada e, buradaki arkadaşlar embriyonik tabakalar vardı. Ektoderm, mezoderm. Buradan oluşan yapılara girmeyeceğim. Artık bunların çok üzerine düşmüyoruz. Geçmişte biraz önemsiyorduk ama ektodermden deri, kıl, tırnak oluşacak. Mezodermden e, karın boşluğu vesaire oluşacak. Artık kalp gibi damarlar oluşacak. Endodermden de arkadaşlar en iç kısımda da artık e, hipofiz gibi, pankreas, karaciğer gibi organlarımız şekillenecek arkadaşlar. Bir de embriyonik örtüler kavramı var. Embriyonik örtüleri anlatam diyorum. Ee, burada hatırlatmak istediğim bir mevzu daha var embriyonik örtülere geçmeden önce. Ee, şununla ilgili geçmişte çok önemsiyorduk ama artık çok da üzerine düş, düşmüyoruz. Ee, burada anlatacağımız olay e, bu üç tabakanın birbirini etkilemesini anlatan bir hikaye var. Bunu en son not olarak anlatayım isterseniz arkadaşlar. Burada girmiyorum buna. Son olarak anlatalım. Evet, bu dersimizde biraz daha farklı bir stil izledik. Önceden şekillerimizi hazırladık. Daha kısa zamanda daha verimli kullanalım istiyorum. Embriyonik örtüler nelerdir? Burada bir kuş yumurtasının üzerinden olay anlatıyoruz ama insanda da e, hemen hemen embriyonik örtüler aynı olduğu için burada öğrenirsek hepsini kavrayacağımızı düşünüyorum işin açıkçası. Peki ne var hocam? Embriyonik örtü. Bu kuş yumurtasının en dış kısmında kalsiyum karbonat yapılı bir kabuk olur. Onun altında koryon zarı dediğimiz bir kısım vardır. Koryon zarı gaz alışverişini sağlar. Yani bunun görevi neymiş arkadaşım? Gaz alışverişi. Şuradaki hava boşluğundan buradan gaz değiş tokuşunu yapar arkadaşlar. Şurada allantois kesesi var. Bunun görevi nedir arkadaşım? Boşaltım. Boşaltım sağlıyor. Artı gaz alışverişine yardımcı. Gaz alışverişine yardımcı. Bunu da unutmayalım. Yardımcıdır. Şurası vitellus, besin kesesi diye geçer. Bu kısım arkadaşlar besin, vita, vitaminden gelsin aklınıza. Besin depolar. Bu embriyo büyüdükçe bu küçülür. Şu eksi olur, küçülür. Bu nedir? Atık madde biriktiricinde artar arkadaşlar. Peki devam ettik. Embriyonun besini buradan geliyor. Atık maddeler buraya geliyor. Yani şuradan besini alıyor. Buradan atık maddeyi buraya dolduruyor embriyo. Peki embriyonun etrafında onu bir hava yastığı gibi koruyan kese var. Buna ne diyoruz? Amniyon kesesi ya da amniyon sıvısı diyoruz. Bu da sarsıntı, darbeye karşı korur. Sarsıntı, darbeden korur.
U V ışınlarından da korur. Işınlarından korur. Yani amniyon sıvısının görevi neymiş? Tıpkı airbag gibi bir görev varmış. U V ışınlarından, sarsıntıdan, darbeden embriyoyu korurmuş arkadaşlar. O zaman sayıyoruz. Embriyonik örtüler bir, koryon zarı, iki, amniyon allantois kesesi, üç, vitellus kesesi ve dördüncüsü de amniyon sıvısı olmak üzere bu şekilde anlattık arkadaşlar. Peki memelilerde e, özellikle plasenta dediğimiz bir yapı var. Yani şu allantois vitellus kesesi köreliyor. Koryon zarının da katılmasıyla plasenta dediğimiz yapı oluşuyor arkadaşlar. Biraz da plasentadan bahsedelim isterseniz. Plasenta ya da göbek bağı, bunlar aynı şeyler değil ama çok yakın kavramlar olduğu için iç içe anlatmayı düşünüyorum sevgili arkadaşlar. Şimdi şu anne tarafı, annenin olduğu kısım, annenin plasentası, plasenta havuzu dediğimiz kısım. Burası da embriyo. Embriyo ile anne arasında göbek bağı bulunur arkadaşlar. E, plasentanın içerisinden, daha doğrusu göbek bağının içerisinden iki atar damar, bir toplar damar geçer. İki atar damar alışılmışın dışında ilk defa bak, yani bir akciğer atar damarında kirli kan oluyor, bir de burada kirli kan taşır. Çünkü embriyodaki kan bu tarafa atılıyor plasentaya. Toplar damarsa embriyonun besin topladığı damardır. Temiz kan taşır arkadaşlar. Plasentanın görevleri nelerdir? Embriyoyu beslemek, embriyoya antikor gitmesini sağlamak, embriyonun e, atık maddelerin boşaltılmasını sağlamak. Bunları isterseniz şurada kısaca yazdırayım arkadaşlar size. Daha doğrusu yazalım. Beraber görevi nedir? Embriyoya, embriyona besin, O iki, antikor iletir. Antikor iletir. Atık maddeleri, atık maddeleri anneye iletir. Kastettiğimiz karbondioksit olur, değil mi? Üre olur, N H üç olur. Bunları anne kanalıyla atar arkadaşlar. Ee, hormon salgılar değil mi? Hormon salgılar. Gebeliğin devamını sağlayan progesteron, östrojeni salgılar. Östrojen normalde yumurtalıktan salgılanıyordu. Buradan da devam eder arkadaşlar. Progesteron salgılar. Böyle bir görevi var plasentanın. Evet, plasenta besler, besin taşır arkadaşlar. Bu şekilde çok da uzatmayacağım. Temel görevlerini söyledik sevgili arkadaşlar. Gözümüzden kaçan bir nokta var mı? Ee, bir tane yer belirlemiştim. Evet, bu gelişmede ektoderm, mezoderm, endoderm kavramları, evet, bunları anlattık. Çok da içerisine girmeyeceğim işin açıkçası sevgili arkadaşlar. İşte gelişme dediğimiz olay bu. Peki bir not yazdırmak istiyorum. Not. Belki bunu kalıtımda da söylemişizdir. E, amniyosentez diye bir yöntem var. Amniyosentez yöntemi. Bu da bazı genetik hastalıkları anne karnındayken e, tespit edilmesini sağlayan bir yöntem. Nedir? Kabaca e, şurada arkadaşlar bir tane Evet. Bir tane vatandaş olsun. Şurada amniyon sıvısı var. Bunun içerisinde de bir embriyo var. Acaba bu embriyoda bir takım hastalıklar var mı? Bunu tespit etmek için yapılan bir yöntemden bahsediyorum aslında. Ee, şuradan bir enjektör yardımıyla arkadaşlar bir amniyon sıvısı alınır. Bunun içerisindeki hücrelere bakılır. Çocuğun Down sendromu olup olmadığı veya buna benzer testler yapılabilir. Aynen şöyle bir karyotip analizi çıkar. Birinci kromozom çift, ikinci kromozom çift, böyle böyle gelir. Eğer yirmi birinci kromozom bir tane fazla çıkarsa yirmi birinci kromozomun fazlalığı Down sendromu olur. İşte bunu anlamak için yapılan yönteme ne diyormuşuz arkadaşlar biz? Amniyosentez. Bir enjektör yardımıyla anne karnındaki amniyon sıvısından hücre alınır. Bu hücredeki metafaz evresi gözlemlenir ve karyotip analizi çıkartılır arkadaşlar. Çok fazla yazmıyorum. Sadece sizlerin kısa kısa not almanızı da isterim arkadaşlar. İşte insanda e, üreme gelişme konusunda bu üçüncü videomuzla bitirmiş oluyoruz sevgili arkadaşlar.